Allah'ın azabından sakınan muttakilere iman etmeyenlerin hesabından dolayı bir sorumluluk yoktur. Fakat uhdelerine düşen belki onlar da inanıp küfürden ve cehennemden sakınırlar diye bir nasihatten ibarettir. Dinlerini bir oyuncak ve eğlence haline getiren, kendilerini dünya hayatı aldatmış olan kimseleri kendi hallerine bırak. Sen Kur'an ile vaaz et ki Allah'tan başka yardımcısı ve şefaatçisi bulunmayan hiçbir nefis, işlediği günahlar yüzünden helake teslim edilmesin. O her türlü fidyeyi denkleştirse bile yine ondan kabul edilmez. İşledikleri günahlar yüzünden helake sürüklenenler, mahvolanlar işte bunlardır. İnkarlarından dolayı onlara kaynar sudan bir içecek ve acı veren bir azap vardır. De ki, Allah'tan başka bize yalvarıp ibadet ettiğimiz takdirde fayda, terk ettiğimiz takdirde zarar veremeyen şeylere mi yalvaralım? Allah bizi doğru yola koyduktan sonra şeytanların kandırıp şaşkın bir halde çöle düşürdükleri, arkadaşlarının ise bize gel diye doğru yola çağırıp durdukları ahmak gibi gerisin geriye İslam'dan şirke mi dönelim? De ki, Allah'ın gösterdiği yol tek doğru yoldur ve bize alemlerin Rabbine teslim olmamız emrolundu. Bir de namazı hakkıyla ifa edin ve Allah'a karşı gelmekten sakının diye de emrolundu. Hepinizin sonunda toplanacağı yer onun huzurudur. Gökleri ve yeri hak ve hikmetle yaratan O'dur. O, ol dediği zaman her şey oluverir. Sözü haktır. Sura üfleneceği günde hakimiyet O'nundur. Görünmeyeni de, görüneni de, olmuşu da, olacağı da O bilir. O hakim ve habirdir. Tam hüküm ve hikmet sahibi ve her şeyden hakkıyla haberdardır.